Beyler ne yapıyorsunuz bu oğlum?
İyi kanka senden?
Nasıl gidiyor tatile? He?
Çok iyi gidiyor.
Aferin gel lan.
Yeah.
Oynayalım voleybol ya.
Oynayalım ya.
Tamam. Kim iyi oynuyor sizden?
Şu ikisi iyi oynuyor ya.
O zaman iki züppe karşıya geçin, geçin karşıya züppeler.
Geç bakalım. Haydi bakalım.
Tamam siz de bendensin tamam mı? Hadi bakalım başlayalım.
Hop.
Patlasın be oğlum voleybol. Süper iyi oynuyor ya. Neyse beyler. Bak unutmayın tamam bizim şerefimiz var. Bakın bu otelde bizim bir ağırlığımız var. Şu an yüz elli tane Rus bizi izliyor. Hepsi kadın. Ona göre oynayın tamam mı? Önce kendin için sonra anneniz için oynayın tamam mı beyler? Tamam mı? Sizde o yürek var.
Tamam kanka. Tamam.
Haydi bakalım oğlum.
Haydi.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi beyler. Haydi.
Hadi be oğlum. Başla başla başla.
Başlıyoruz haydi.
Beyler hadi. Anam İsmail hadi oğlum biraz kendini ver ya. Çok kötüsün oğlum ya. Hadi lan sen de kal. Çocuğu hadi beyler hadi beyler hadi beyler.
Düzelteceğiz haydi haydi haydi.
Hadi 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 çok iyi. Dur lan dur lan dur. Ben vurayım bak. Kaçma geçsin.
Ya yok abi ya.
Allah için ben oğlum rahatta kal lan. Al İsmail. Geldi. Geç oğlum. Geç bu oğlum. Nasıl bastı ama he?
Koyduk ya.
Nasıl şöyle bastık ama şöyle İsmail'cim böyle ha? Çok iyisiniz bu oğlum. Biz iyi bir takım olduk bu arada.
Sen de sen de. Gel gel.
Aynen kanka geç. Aynen. Aynen.
Kardeşim. Yes. Eyvallah aynen aynen.
Çok basitler lan. Başka burada turist yok mu ya?
Bilmiyorum ki.
Ama bugün iyiydik gel. Şerefine. Cheers be oğlum. Akşam klaba gidiyoruz. Şişe açacağım.
Senden mi?
Evet pa diye gel. Rahatta kal lan.